Kadınlar kucaklarından bebeklerini atıp ellerine keserleri aldılar. Erkekler karınlarını küreklerin saplarına verip konduların önünde durdular. Konduların birinin duvarını tekmeyle yıkan bir yıkımcı, topal bir kadından ilk darbeyi yedi. Kanlar içinde yere serildi. Yuvarlana yuvarlana ta dereye indi. Konducular topluca yıkımcıların üstüne atıldılar. Kuşlar kanat çırpıp bulutlara yukarı uçtu. Yıkımcılar kazmalarını bırakıp dere aşağı kaçtılar. Berçe Crest'in çöp masalları, kentin kıyısında geniş çöp sahalarıyla sanayi bölgesi arasında kurulan bir gecekondu semtinin hikayesidir. Geride bıraktıkları kırsal çevrenin gelenek ve alışkanlıklarıyla büyük şehrin maddi olanakları arasında sıkışıp kalan insanların hayata ve kente tutunma mücadelesi. Bir yandan yoksulluğu aşmak için yoğun bir çaba, diğer yanda büyük şehrin getirdiği yozlaşma, yıpranma, boş inançlar, tutkular, özlemler. Latife Tekin, manilerle, tekerlemelerle ördüğü, kendine has diliyle öyküsünü anlatırken, yoksulluğa, yabancılığa, sürgün edilmişliğe sahici ve içeriden bir bakışla yaklaşıyor. Henry James, modern romanın en önemli isimlerinden biridir. Amerika'da doğmuş olmasına, Amerikan romanına uluslararası saygınlık kazandırmasına karşın yaşamının büyük bir bölümünü İngiltere'de ve Avrupa'da geçirmiştir. Bu özelliği başyapıtlarından biri olan Bir Kadının Portresinde kendini iyiden iyiye belli eder. Romanın kahramanı Isabel, Amerikalı bir genç kızdır. Teyzesiyle yaşamak üzere Avrupa'ya gelir ve buradan çoğunluğu Avrupalılaşmış, Amerikalılardan oluşan kişilerin yozlaşmış dünyası içine düşer. Henry James, yakından tanıdığı bir dünyanın karanlık yüzünü sergiler bir kişinin serüveni içinde. Roman yalnız bir kişilik oluşumunu anlamakla yetinmez. Roman tekniği açısından da önem taşır.
Ve benim içimde de dalga yükseliyor. Kabarıyor. Sırtı kavisleniyor. Bir kez daha yeni bir arzunun farkında oluyorum. Süvarisinin önce mahmuzladığı, sonra da gemini çektiği gururlu at gibi bir şey yükseliyor altımda. Sırtına bindiğim sen, şimdi bize yaklaştığını sezdiğimiz düşman kim? Bu kaldırımda eşelenerek dururken biz. Ölüm o. Düşmanımız ölüm. Mızrağımı indirerek ve saçlarım genç bir adamın Hindistan'da dört nala giden Percival'in saçları gibi uçuşarak ölüme doğru koşuyorum. Atımı mahmuzluyorum. Sana doğru fırlatacağım kendimi. Yenilmeden ve boyun eğmeden. Ah ölüm. Geleneksel roman anlayışından kopuşun öncüllerinden Virginia Woolf'ün en özgün yapıtı olarak kabul edilen Dalgalar, hayatın ritmini doğanın döngüsü ve zamanın akışıyla uyum içerisinde yansıtır. Birlikte büyüyen üçü erkek, üçü kız altı çocuğun gençliğe ve sonra da yaşlılığa uzanan bir çizgide ve birbirine koşut dokuz bölümde izlediğimiz yaşamlarını, monologlarını ve iç seslerini üzerinden anlatır Woolf. Dalgalar bir metafordur. Bu yaşamların yapısını kurar. Gelgitleri insan yaşamının ve ruhunun ritmini yansıtır. Tüm kitap boyunca saf bir bilinç akışı tekniği kullanan Woolf, ortak bir trajedinin etrafında şekillenen, farklı ancak yer yer kesişen, birbirini bütünleyen, belki de hepsi bir bütünün parçaları olan hayatları anlatır. Dışa Yolculuk, Virginia Woolf'ün bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on beş yılları arasında yazdığı ilk romanı. Yazarın daha sonraki yapıtlarına ışık tuttuğu gibi o yapıtlarda öne çıkan pek çok özelliğin ve temanın da öncüsüdür. Yaratıcı bir üslubun, kadın bilinçlenmesine odaklanışın ve ölüm temalarının. Londra'nın dış mahallelerinden birinde halalarının yanında kapalı bir yaşam süren genç ve masum Rachel Winrace, babasının gemisiyle ve küçük bir grupla birlikte Güney Amerika'ya yolculuk eder. Siyaset dünyasına da toplum yaşamına da uzak olan genç kız, gemide tanıştığı yazar Terence Hewitt'la nişanlanır. Bu ilginç yolculuk Rachel için aynı zamanda bir içsel yolculuk da olacak. Girdiği entelektüel ortamda özgürlüğü tanıyacaktır. Edward dönemindeki yaşam tarzını eleştiren ve satire eden Woolf'ün sonraki romanı missus Dalloway'in Clarissa Dalloway'i de ilk kez burada ortaya çıkar.
Woolf'ün başka hiçbir romanında olmadığı ölçüde gençliğin, hayatın heyecanını yansıtan, kadın bakış açısını güçlü bir şekilde öne çıkaran Dışa Yolculuk, İngiliz toplumunun yapısını, inançlarını ve ön yargılarını, kadın-erkek ilişkilerini ve ölümü irdeler. Dışa Yolculuk belli bir zamanda yer alsa da insanlar arasındaki ilişkileri ele alışı evrenseldir. Ruhu yaratma arzusuyla dolup taşsa da akılcı ve duygusallıktan uzak mizacını dizginleyemeyen Leverkühn'ün gerilimi, yaratma gücünün önündeki en büyük engeldir. Şeytan, Leverkühn'ü bu zayıf noktasından yakalar. Yaratıcı zihnin dışa vurumu olmaksızın anlamsız kalmaya mahkum bir varoluştan kurtulmanın bedelini sanatçıyı zührevi bir hastalığın pençesine düşürerek ödetir. Ancak kötülüğün sağlayabileceği bir deha, bir yaratıcılıktır bu. Mann'ın gelişkin toplum ruhunun insan bedeninde arkaik ilkelliğe teslim oluşu şeklinde yorumladığı, toplumsal alanda tehdidini dün olduğu kadar bugün de hissettiren bu mesele, romanda estetik ruh ile burjuva yaşamı arasında uçurum oluşturan bireysel düzlemde karşımıza çıkar. Dünya edebiyatının kültleri arasında tartışmasız bir yeri bulunan Mann'ın bu son büyük eseri, Faust mitiyle bağlantılı bir sanatçı romanı, bir çağ ya da bir toplum romanı, müziği dil ile ifade etmeyi amaçlayan deneysel bir roman ya da epik anlatının bütün katmanlarına yayılan sanat kuramına dair bir deneme olarak farklı perspektiflerden okunabildiği için de bu kadar kapsamlı. Eugène Grandet, büyük Fransız yazarı Balzac'ın İnsanlık Güldürüsü genel başlığı altında tasarlayıp gerçekleştirdiği çok sayıda romandan oluşan o dev yapıtın en çok okunan parçalarından biri. bin sekiz yüz otuz üçte yayımlanan bu romanda Balzac, taşra insanlarını ve onların özellikle parayla olan ilişkilerini eşsiz bir gerçeklikle anlatır. Cimrilik ve aşk bu romanın iç içe işlenen iki ana temasıdır. Balzac bu romanında Grandet Baba'nın büyük mal varlığının alın teriyle açıklanamayacağını gözler önüne serer. Grandet Baba, Büyük Fransız Devrimi sonrasında dönemin siyasal koşullarından ustaca yararlanmasını bilmiş, her türlü aldatmacayı geçerli kılan bir yöntemle büyük mal varlığının sahibi olmuştur. Bu zenginliğin içinde alın terinin payı denizde bir damla gibidir. Eugène Grandet'in tertemiz aşkının ve yüce gönüllülüğünün bütün bu pisliklerin yanında yeri nedir? İşte Balzac'ın büyüklüğünün tartışılmaz yanı burada ortaya çıkıyor.
İngiliz edebiyatının büyük ustalarından olan John Fowles, anlatı kurmaktaki mahareti, çarpıcı üslubu ve deneyciliğiyle dikkat çeken bir yazar. Hiç abartmadan yüzyılın en iyi romanları arasında sayılabilecek Fransız Teğmen'in Kadını'nda bu özellikler mükemmel bir birleşime ulaşıyor. Özellikle olağanüstü başarılı bir atmosfer yaratıyor yazar. Victoria döneminde yaşamının ne anlama geldiğini bütün netliğiyle ortaya seriyor. Victoria döneminde yaşamanın ne anlama geldiğini bütün netliğiyle ortaya seriyor. Sonra eşine az rastlanır bir gizem yaratıyor. Ve nihayet varoluşçuluğun sahicilik ve özgürlük arayan insan soyutlamasını ete kemiğe büründürüyor. Ama Tanrı anlatıcı rolünü de sorgulamaktan geri kalmıyor. Fowles, dünya tarihinin en tutucu dönemlerinden biri olan her şeyiyle ve özellikle de edebiyatın sıkı kurallara ve görev bilincine bağlı olduğu Victoria çağından aykırı bir aşk öyküsüyle sesleniyor okura. Roman başarısını büyük ölçüde nefis diyaloglarına ve iki karakter arasındaki gerilime borçlu. Kadınların görevlerinin boyun eğme ve çocuk yapmayla sınırlı olduğu bir dönemde romanın kadın kahramanı Sarah, inanılmaz sezgi gücü, özgürlüğe olan tutkusu ve estetik olana duyduğu sevgiyle hemen romanın çekim merkezine yerleşiyor. Toplumsal kodları umursamaksızın sevmek neyi gerektiriyorsa onu yapmaktan kaçınmayan özgür bir kadın Sarah. Erkek kahraman Charles ise görmüş geçirmiş bir aristokrat. Ama görmüş geçirmişlikle bir aristokrattan beklenenler arasındaki dengeyi tutturmakta zorlanan biri. Sarah'la tanıştıktan sonra bu bıçak sırtındaki denge darmadağın olur. Charles, çağının toplumsal statüsünün, eş dost çevresinin talepleriyle yolu aşktan geçen aşkınlık ve sahicilik, tek kelimeyle özgürlük arayışı arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Güneş de Doğar, Ernest Hemingway'in ilk ancak en ünlü kitaplarından biridir. Roman çok büyük ilgi görmüş, sinemaya da aktarılmıştır. Hemingway, savaşı değişik boyutlarıyla ele alan bir yazardır. Bu romanda da olduğu gibi savaşın insan üzerindeki etkisini, insandan neler alıp götürdüğünü bütün doğallığıyla yansıtan bir ustadır. Bu açıdan bakınca Hemingway'in ününün ve yazdıklarının evrenselleşmesi şaşırtmaz insanı.
Güneşte Doğar'daki kişiler, savaş sonrası değer yargıları yiten, değişen yaşamları üç aşağı beş yukarı birbirine benzeyen insanlardır. Romanın baş kişileri ise bu çöküntüyü olanca derinliğiyle yaşarlar. Hemingway'in yaşamı ister av, ister savaş alanında, isterse arenada, nerede olursa olsun düş kırıklığıyla dolu bir savaş gibi algılar. Yaşadıklarına gözlemlerini de katınca her biri ötekinden güzel, inandırıcı ve dünyanın dört bir yanındaki okuyucuya seslenen dev yapıtları ortaya çıkarır. bin dokuz yüz yirmi beşte Amerika'nın Georgia eyaletinde doğdu. bin dokuz yüz kırk altıda Iowa Yazarlık Atölyesi'ne kabul edildi. bin dokuz yüz elli birde deri veremi teşhisi konulmasının üzerine Georgia'daki aile çiftliğine geri döndü ve hayatının geri kalanını orada geçirdi. Koyu bir Katolik olan O'Connor, çiftlikte yaşadığı süre boyunca Katolik teolojisi üzerine kitaplar okudu, zaman zaman inanç ve edebiyat üzerine konferanslar verdi. Hastalığıyla mücadele ettiği on üç yıl süresince yazdığı öyküler iki kitapta toplandı. Kısa öykülerinin haricinde Wise Blood ve The Violent Buried Away başlıklı iki roman da yazan O'Connor, bin dokuz yüz altmış dört yılında hastalığının ilerlemesi sonucu öldü. Her çıkışın bir inişi vardır da dokuz güzel öykü var. Karakterlerin hepsi insani zaaflardan fazlasıyla nasibini almış saplantılı tipler. Kimi erdemli olmayı, kimi iyilik yaparak başkalarını kurtarmayı, kimi değişime ve ilerlemeye ayak uydurmayı, bazıları da ırkçılık gibi sosyal sorunları dert edinmiş ya da ölüme kafayı takmış insanlar. İnci gibi Dişler'in seksen sayfalık müsveddesini götürüp yayın evinde iki yüz elli bin pound avans alan Zadie Smith, kitap piyasaya çıktığı andan itibaren hem İngiltere'de hem dünyada çok büyük sükse yaptı. Ve hemen hemen bütün ödüllerde adını bir fırtına gibi estirdi. Öyle ki dünyaca ünlü Guardian gazetesinin bu yıl ilk defa verdiği ödülü kazandığında da jüride bulunan ünlü romancı Julian Barnes düşüncelerini şu sözlerle ifade etmiştir. Bir romancı olarak içim kıskançlık ateşiyle kavruluyor. Peki ne anlatıyordu bu gencecik yarı Jamaikalı kız? Her türlü aşırılığın revaçta olduğu Londra'nın kenar semtinden birinde farklı renklerin, farklı dinlerin ve farklı kuşakların Jones'lar, İkballer ve Chalfen'lar gibi üç renkli ailenin çoluk çocuk birbirinden matrak hikayeleri etrafında göçmenlerin, geleneklerin, İngiliz orta sınıf ailesinin ve alt kültürlerin ağzına kadar dolu bir cümbüş sürahisinde daldırıp daldırıp çıkarılan bir parodisini.
İddia ediyoruz ki milenyumun ilk parlak edebiyat yıldızı olan Zeyde'nin inci gibi dişlerini ya her gün bir öğün yirmi sayfa eğlence ve keyif şöleni olarak yuvarlayıp bir aylık bir rüyaya yattığınızda ya da işinizden üç gün izin alarak bir defada oturup gözleriniz kan çanağına dönene kadar yutarak bitirdiğinizde kesinlikle tadı damağınızda kalacak ve keşke daha çok sayfa, daha çok olsaydı diye söyleyeceksiniz. İnci gibi dişler, uçuk bir kızdan delice ironilerle dolu çılgınca bir roman.